Türkiye Hentbol Federasyonu 45 yaşında. İmkansızlıklara rağmen 4 Şubat 1976 yılında kurulan federasyon artık Avrupa'da başarı kazanmak için çalışıyor.
Çok zor şartlarda bunun kurucusu, değerli hocam, rahmetle andığımız Yaşar Sevim hocamız, ekip arkadaşları Sedat Muratlı hocamız ve Murat Kılıç hocamla beraber, üçü beraber bu işi Türkiye'de handbolun gelişimini sağlamışlardır. Bundan dolayı onlara çok teşekkür ediyorum.
Federasyonun kurucu üyesi Murat Kılıç ve Eğitim Kurulu Başkanı Yavuz Taşkıran, geçen 45 yılda ve gelecekte handbolun gelişiminde okulların önemine vurgu yaptı.
Handbolün bir geleneği var. Handbol kurulduğu günden bu yana üretime dayalı bir eğitim anlayışını benimsedi. Ve kaynak olarak da biz okulları hep ön planda tuttuk. Ve okullara ulaşabilmenin yolu da o okullardaki eğitimcilerdi. Çünkü kulüplerin üretim gücü maalesef çok ileri boyutlara varamıyor. Fiziki şartlardan dolayı, ekonomik şartlardan dolayı hala okullarımız kulüplerimizle işbirliği yaparak bu kaynağı büyütmeye çalışıyorlar. Bu handbolün en büyük gücü.
Spor Eğitim ve Araştırma Daire Başkanlığı ile birlikte daha kaliteli bir antrenör nasıl yetiştiririz? Daha kaliteli antrenör yetiştirmesi için hangi kriterler gerekli ve bu kriterleri nasıl yaratabiliriz? Bunlar üzerine çalışıyoruz. Artı okullara biraz daha eskisi gibi yeniden girmek zorundayız. Eğer beden eğitimi ve spor öğretmenleri handbolü sevmezse okuldaki beden eğitim derslerini biliyorsunuz handbolü göstermez. Dolayısıyla biz yeniden handbol deyip eğitimde daha iyi, daha kaliteli bir eğitim üzerine geçmek için elimizden geleni yapacağız.